Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar iki, üç, dört Aralık için, üç gün için, pazartesi, salı, çarşamba için bak yap, açılım yapıyoruz. Bakalım bu üç gün içinde Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu neler bekleniyor? Akrep Burcu niyet ettim, yükselen Akrep Burcu niyet ettim, abone niyet ettim ve her izleyici şifa olsun, hayırlar vesile olsun. Evet Akrep Burcu, bakalım genel durumunuz. İlişkiler. İlişkiler, bak mutlaka aklındaki kişi getir. Belki aklındaki kişi ilgili bir kartlar bir şey söyler. Şimdi bu kartlar alalım. iki, üç, dört Aralık. Evet. Başlıyoruz. Kupa beşlisi, Asa Kralı, Tılsım üçlüsü. Şurada koyalım, görünsün. Siz de görün. Evet arkadaşlar, Akrep Burcu bu üç gün içerisinde sizde bir önemli bir görüşme var bak. Ee, önemli bir görüşme bu. Herkesin farklı durumu olabilir. Birileri için bak bir Asa Kralı görünüyor. Ateş enerji, ateş grubunda bir kişi. Bu kişiyle görüşme olabilir ve bu kişiyle beraber bir görüşmeye, bir aktiviteye gidiyorsun. Ateş grubuna bir kişi. Ayrıca bu kişi size geçmişinize dair bir kırmış olabilir. Bak kırmış olabilir. Kalbinizi kırmış olabilir ve görüşmek isteyecek. Size özür dilemek isteyecek. Ama sanki bunu affetmek istemiyorsun. Hala geçmişinize takıldınız. Hala geçmişinize bunu yaptıklarını affetmiyorsunuz ona. Tabii ki affedip affetmek sizin, sizin size kaldı. Dediğim gibi birileri için bu olabilir. Birileri için bak bir şey satın alıyorsun. Satın almaya düşünüyorsun, gitmeye düşünüyorsun. Bununla ilgili bir görüşme var. Ya ateş grubuyla bir kişi görüşme olacak ya bu kişiyle beraber bir görüşmeye gidiyorsun. Ayrıca bu kolektif içerisinde çalışma var. Bak kolektif içerisinde çalışabilirsiniz. Mesela bir üç kişi bir şey üzerinde çalışıyorlar. Bu belki eğitimle uğraşıyorsun. Belki bir işle alakalı bir proje üzerinde çalışıyorsun olabilir. Ve burada bir ateş enerji kişi seni bak canını sıkabilir. Seni kırabilir. Bu ateş enerji bir kişiyle dikkat et bak. Kolektif içerisinde ateş grubunda kişilere dikkat et. Onları Seni hayal kırıklığı uğratabilir bu üç gün içerisinde Akrep Burcu. İlişkiler bakıyorum. Uzaktan bakım gözlemeye devam ediyor. Gizemli olan bir sürecin peşine düşmek. Bak partnerin uzaktaysa seni gözlenmiyor ve sürekli seninle ilgili bir şey araştırıyor. Bak sürekli bir, bu, böyle bir kişi görüyorum burada. Bir gizemler var. Bir şey bak olabilir ki ne olabilir? Partneriniz sen onun, sen onunla ilgili bir şey saklıyorsun düşünüyor olabilir ve sürekli bunu araştırmalar peşinde gibi. Hatıra dalmak. Bak, özellikle hatıra geçmişi araştırıyor. Geçmişi araştırılıyor. Onunla kavuşuyorsunuz diyor. Bak uzakta kişi dedim varsa bu kişiyle kavuşacaksınız. Ya da aklındaki kişi varsa şu an beni izlerken birini aklına getirdiysem o kişinin farklı bir sebepten dolayı ayrısınız ya da beraber değilsiniz, kavuşmalar olacak. Beklentiler, bak karşılanmayan beklentiler. Bu dedim üç gün içerisinde dediğim gibi çok fazla beklentileriniz olmasın partnerlerinizle, eşinle karşılanmayacak. Hayal kırıklığı uğramayın bak. Ay kartı çıkıyor. Bilinç, bilinçaltı korkuları keşfetmek, korkularla adıma ilerlemek, kork- korkak adımlarla ilerlemek, anelik, anaç hareket etmek. Ay kartı. Narsist mı? Narsist bak. Bu ateş enerjisi bu kişi. Ego savaşları, iş ortamları rekabet. Bak iş ortamları rekabet bu kişi yüzünden olur. Seni bak dikkat et o kişiye. Ego, çok egolu bir kişi. Düşündüğü kişi ciddi ilişki ve evliliğe sıcak bakmıyor. Korku var. Evlilik korku var. Ciddi bir ilişkiler korku var. Korkuyor bak. Ya bu kişi neden korkular var bilmiyorum. Geçmişe dair bak bir şey yaşamış olabilir. Neden bu kişi ciddi ilişki sıcak bakmıyor ya da evliliğe ciddi? Çünkü biraz geçmişe belki bir olumsuzluk bir şey yaşamış ve şu an korkuyor. Büyü, büyü, büyü blokaj, halsizlik, tembellik, intikam beslenmek. Bak intikam beslemek. Etrafa ilişki negatif enerji yayan bir kişi. O kişi egolu bir kişi, narsist bir kişi ve bu kişi negatif ilişki, negatif enerji yayıyor. Şüphe, ayrıca negatif enerji, bak ilişkiye negatif enerji olabilir. Ne demek? Nazara gelebilirsin. Üç gün içerisinde nazarla karşı kor, korumanız gerekir, dua okumanız gerekir. Çünkü negatif kişi var. Neden? Bu kişiyle şüpheleniyorsun arkadaş. Bu kim olduğunu, bu kişi nereden bu e, negatif enerji geldi? Bunu şüpheleniyorsun, bunu hissediyorsun bunu. Ay kartı bunu gösterir. Annelik, anaç içgüdüsü.
İlginç. Nazara karşı ilişkinize nazara getirmeyin. Ne demek? Koruma dualarınızı okuyun. Evet, Akrep Burcu bakalım pazartesi günü senin için nasıl bir gün? Sağlık, iş, ilişki, para. Sağlık, kupa ası, duygusal bir gün. Ayrıca birileri için bu bir haberler olabilir. Bak kupa ası, sevindirici bir haberler. Hamilelik olabilir. Bak nasip bir şey, kısmet olabilir belki. Pazartesi günü hamilelik haberi alabilirsin. Herkese değil arkadaşlar. Böyle bir, bir şey duyabilirsiniz çevrenizde ya da eşinizde. Ama bu sağlık sizin için güzel bir haberlerin olacak. İşler Salı günü gayet verimli bir, pazartesi günü gayet verimli bir işler görünüyor. Bak tılsım kraliçesi olur görünüyor. Her şeyi dört dörtlük yapıyorsunuz, beceriyorsunuz. İşleriniz verim alıyorsun. Ayrıca mal mülk meseleler olabilir. Böyle bir konuda görüşmeler. Bir şey satın alacak, satın alma ilgili görüşmeler olabilir. İlişkiler, Kılıç şövalyesi fırtına görünüyor. İlişkiler. Ne demek? Sakin olmanız gerekir. Çünkü biraz görüyorum partner gergin. Sen mi gerginsin? Bu bir bak biliyorsunuz bir fırtınalar estiğini görüyorsam fırtınaları ne yapacaksın? Dindireceksiniz. Sen sakin kalacaksın. Arkadaşlar ayrıca kılıç şövalyesi beklemeden bir geri dönüşler olabilir. Mesela beklemeden, beklemeden bir anda partner, eski partner, geçmişindeki partner kapını çalabilir, telefon açabilir, arayabilir. Bak, bak böyle beklemeden bir olaylar olabilir. Para konusuna yıldız kartı. Yıldız kartı güzel bir kart. Para konusuna bir rahatlama gelecek bir döneme giriyorsun gibi görünüyor. Şimdi salı günü bakalım Akrep Burcu için nasıl bir gün. Sağlık, enerji, işler, ilişki ve para. Kılıç Kraliçesi, buradan doktorla görüşmeniz var gibi görünüyor. Enerji olarak çok soğuksunuz görüyorum. Ciddisiniz, netsiniz. Evet bak buradan görüyorum keskin cevaplar veriyorsunuz etrafı. Ciddi bir kararlar, bak öyle bir enerjiniz var. Hava şey kar kraliçesi gibisiniz. Ulaşılmaz. Hemen ha, ha, birileri bir şey söylese cevaplarınız hazır. Çok netsiniz. Kimseden laf esirgemiyorsunuz.
İşler. Salı günü Akrep Burcu bir adalet kartı görünüyor. Ne demek? Birileri için mahkeme olabilir. Mahkeme işin, dava, evraklardan işi olabilir. Buna ne demek? Her bu kartımız adalet kartı diyor ki salı günü çok dikkat edeceksin. Sen de kanun, kural ne istiyorsan buna göre hareket edeceksin. Bunu tamamen talimatlara uyacaksın. Dediğim gibi mahkeme varsa mahkemeye çıkacaksın ve bu durumları, olayları senin lehine döndüğünü gösterir. Mahkeme uzadı ama senin lehine döndü bazı şeyler. Evraklarla işler varsa bunu ne demek? Bak sistem neyse, bir yerde bir şey imzalıyorsun, bir şey gönderiyorsan, sistem neyse, kural neyse mutlaka bunu uymak, birebir uymak zorundasın çünkü adalet. Bir sonuca karşılaşsın. Bir yerden hata, bir yerde yanlış. Sonuç hemen arkanıza gelir. Ondan sonra ne ekersiniz onu biçersiniz. Bunu öyle söyleyeyim. Salı günü önemli bir görüşme. Bak devlet kurumlarında görüşme olabilir. Biriyle yüzleşme, hesap vermeniz gerekir. Denetlemeler olabilir. Bak böyle şeyler Salı günü dikkat ediyoruz. İlişki konusunda iletişim görüyorum. İletişim, buluşmalar. Bir yerde bak partnerle beraber belki bir yere gidiyorsun, seyahat ediyorsun. Para konusunda, para konusunda biraz çıkmaza. Para konusunda burada bir fedakarlık mı yapıyorsun bilmiyorum. Bir adak mı geliyorsun? Birine bir sadaka veriyorsun. Biraz bak bazı şeyler çıkmaza girdiğiniz gösterir para konusunda ve bunu biraz bırakmanız gerekir bu üç gün içerisinde. Bir değişime gitmek zorundasınız. Para ilgili salı günü. Arkadaşlar bakın çarşamba günü Akrep Burcu için nasıl bir gün? Sağlık, enerji, işler, ilişki, para. Evet, sağlık ve enerji, tılsım, prensim. Gayet iyi. Sağlığınıza ilgili haberler geliyor olabilir. Belki bir yerde bir şey yatırmak gerekir. Mesela sigorta işlemler olabilir. Bak sağlıkla ilgili haberler. Ama biraz parasal gibi haberler görünüyor. İşler. Çar, çarşamba günü Akrep Burcu. İşler bak bu ne demek? Verdiğiniz kararları yönünü şaşırtabiliyor. Mesela bir planın varsa ama bu planı göre hareket etmiyorsa başka bir iş çıkıyor olabilir. Başka bir şeye yönelmek gerekir. Bu da ne demek? İş konusunda kararlar, tercihler yapmak gerekir. Hangi işler bak. Planı buydu, başka bir şey çıkıyor. Bakalım duygular ne diyor sana? Sana ne tercih etmek gerekir? Ne demek? Bir şeyle yönü şaşırabilir. Başka bir yönde ile başka bir yönde bir şey gidebilir.
Planladığınız gibi işler olmaya gitmeyebilir. Onun için bu da bir tercih, karar vermen gerekiyor. Bak duygular size, iç sessiz ne diyor? Hangi yeni mi yönde? Planladığın gibi hareket edeceksin. Burada biraz seçim tercih yapacaksın. Duygularınıza göre hareket veriyorsun, karar veriyorsun, tercih yapıyorsunuz. İlişkiler, değnek ikilisi, kararsızlıklar görüyorum. Kararsızlıklar, tekrar tercih görüyorum. Para konusunda kılıç kraliçesi. Para konusunda biraz çarşamba günü ciddi olmalısınız. Bak soğukkanlı olmalısın. Gereksiz şeyler, işler içerisine girmeyin. Kendinize dur demeyebilirsiniz bazı para konusunda. Birine dur demelisiniz bak. Çünkü demek ki kılıç kraliçesi bile sende para isteyebilir. Bunu Bunu hayır demek zor oluyorsun görüyorum. Ve kartlarımız diyor ki bak burada sana kılıç kraliçesi olacak. Evet, dur diyeceksin. Soğukkanlı olacaksın ve dur diyeceksin. Hayır demeye öğreneceksin bazı para konusuna. Hem kendin için hayır, etrafına hayır demeye öğreneceksin. Bir yerde kullanılıyorsa. Arkadaşlar açılımımız sona erdi. Sizden ricam video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.